Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, Düzce Üniversitesi 2024-2025 Akademik Yıl Açılış Töreni'ne katılmak üzere Düzce'ye geldi. Düzce programı kapsamında Düzce Valiliği ve Düzce Üniversitesi Rektörlüğü'nü ziyaret eden Kurtulmuş, yeni akademik dönemin ilk dersini verdi. Dünyadaki gelişmeler, bunların Türkiye'ye ve bölgeye yansımaları üzerine açıklamalarda bulunan Kurtulmuş, önümüzdeki dönemin en temel özelliğinin çok kutupluluk olacağını ifade ederken, Türkiye'nin de en önemli ülkelerden biri olacağını vurguladı. Kurtulmuş akademik yıl açılış töreni sonrası Düzce Belediyesi ziyaretiyle programını sürdürdü. Profesör Doktor Erol Güngör Kültür Merkezi'nde gerçekleşen ziyarette Başkan Doktor Faruk Özlü tarafından karşılanan Kurtulmuş, şeref defterini imzaladı. Başkan Özlü makamında ağırladığı Kurtulmuş'a belediyenin çalışmaları ve projeleri hakkında bilgiler aktardı. TBMM Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş, sivil toplum kuruluşlarına verdikleri önemden söz ederek şu ifadeleri kullandı.
Onun için biz başından itibaren her zaman Türkiye'de sivil toplumun oldukça güçlü olmasını, sivil toplumun sesinin çok çıkmasını, fikirlerini açık bir şekilde ortaya koymasını, hatta sivil toplum kuruluşları arasındaki rekabetin de o şehrin ve ülkenin gelişmesi bakımından büyük katkı sağlayacağına inanırız. Bu vesileyle gittiğimiz her yerde böyle sizler gibi değerli sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle bir araya gelmek, sizi dinlemek, sizlerin görüşlerinizi, sizlerin tekliflerinize de şahit olmak bizim için önemlidir.
Türkiye'nin önemli bir zaman diliminden geçtiğini anlatan Kurtulmuş, bu süreçte sivil toplum kuruluşlarının üzerine düşen sorumluluğa dikkat çekerek şöyle konuştu.
Türkiye yüzyılı olarak önümüze koyduğumuz daha büyük hedeflerin, daha güçlü Türkiye'nin oluşması için her birimizin üzerine ne tür sorumluluklar düşüyor, bunları gözden geçirmenin ötesinde. Aynı zamanda hem bölgemizde hem dünyada yeni bir dönemin başladığı, yeni ve fevkalade hızlı gelişmelerin, değişimlerin yaşandığı bir dönemdeyiz. Onun için imkanlarımızı, fırsatlarımızı, elimizdeki ne var ne yok bütün bunların hepsini ortaya koymak ve ülke olarak da bu imkanlardan, fırsatlardan en iyi şekilde yararlanmak mecburiyetindeyiz. Bunu yaparken aynı zamanda eş zamanlı olarak üzerimize düşen bir başka sorumluluk, ülkemizi her türlü tehlikeden, her türlü riskten mümkün olduğunca arındırmaya, uzaklaştırmaya gayret etmektir. Tabii ki bütün bunların yapabilmenin birinci şartı birlik ve beraberlik içerisinde olmaktır. Yani insanların fikirleri farklı olur, sivil toplum kuruluşlarının uğraş alanları farklı olur. Ama biz aynı ortak hedef, aynı ortak istikamet içerisinde yürüyen unsurlar olmak zorundayız. Fikirlerimizin farklı olması bizim zayıfladığımız anlamına gelmez. Biliyorsunuz hakikatin kıvılcımları fikirlerin çarpışmasından ortaya çıkar.
Kültür Merkezi'nde Düzce Belediye Başkanları, MSM'de ise Düzce Protokolü ile özel toplantılar da gerçekleştiren TBMM Başkanı Profesör Doktor Numan Kurtulmuş akabinde Düzce'den ayrıldı.